Akşam saat 7.30'a doğru geliyor herhalde, değil mi?
Evet, geliyor.
Aynen.
Biz yine meralarda.
İnek burada, buzağı yok bak. İnek burada. Dün akşam da aynısını yaptı. Buzağısını bulmak için dün akşam bunu tekrar geri koyuverdik. Buzağısını bulsun diye buldu merada. Bak buzağı sesi geliyor bir yerden. Duydun mu?
Duydum şimdi.
Gel bakalım. Bak ta nereden geliyor bak buzağıya bak.
Bak.
Belki de 500-600 metre ileride. Bak şimdi onu çağırıyor.
Bak inek de o tarafa bağırıyor bak.
Aynen şimdi onu çağırıyor. Bak buzağı ta nerede bak canım. Yani bunun ayağındaki problem herhalde gitmedi mi? Yoksa bu yoruluyor da gidiyor bir yerde uyuyor. O arada anası bunu kayıp mı ediyor? Ne yapıyor ben anlayamadım. Bak geliyor bak.
Vallahi ben de anlayamıyorum. Ama bayağı uzakta.
Anasının bakışlarına bak. Hah. Ben buradayım diye.
Bak o da o tarafa bağırıyor.
Anladın mı? Ben buradayım gel de ya.
Evet.
Şu. Benim kızım. Tatlı kızım. Tatlım benim. Güzelim benim. Ama öyle yapma. Ama öyle yaparsan eve gelince yem vermem. Yem. Bu sefer yemi kimden alacağım? Yemi kim verecek sana? He? Yemi kimden alacağım? Benim güzel kızım benim. Bu benim tatlı kızım. Bak buzağısını almaya gidiyor şimdi bak. Bir takip edelim bakalım. Buzağı da oradan doğru geliyor ta ileriden. <laughs> Gel gel kızım.
Ay <laughs> beni ezecek.
O beni takip eder bak canım gel. Beni takip eder bu. Gel. Yan bak. Bak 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 bak.
Şöyle.
Buzağıya bak. Buzağı nerede bak. Şimdi buzağı alıp gelecek buraya. Gördün mü buzağı?
Gördüm küçücük. <laughs> Uzaktan.
Aynen.
Buradan bakınca küçücük gözüküyor.
Zilli. Gel.
Buluştular.
Ayağındaki problem hala gitmedi. Ben onu anlayamadım. 2 gün arayla 3 defa bunun iğne ilacını yaptım. Yani ayağında bir problem kalmasın diye. Ayağında bir problem var. Yoksa hani bir problemi yani sağlık açısından bir şeyi de yok. Yani bakıyorum şöyle gayet sağlıklı. Gerçi biraz bu simentaller salak oluyor ama bak. Ta nereden geldi ya? Ta aşağıdaki tokilerin oradan geldi. Bak orada yatıyormuş demek ki bu.
Evet.
Anladın? Paşam! Oğlum sen neredeydin lan? He? Bir de armut gibi bakmaları yok mu şunların? Bak. Şimdi bakışa bak. Paşa neredeydin oğlum?
Dinlenmeye çekilmiştir.
Oğlum sen neredesin lan? Biz her gün seni mi arayacağız paşa?
Böyle oluyor mu? Bize ekstra iş çıkartıyorsun.
Hadi emzi emzi bari. Emzi bak bak emdirecek onu. Emdirecek. Emdirecek yer araya bak. Bak. Bak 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 bak. Gördün mü?
Evet.
Ben malımı bilmez miyim ya?
Acıkmış. Acıkmış buzağı.
Heh.
Dur yakalasın.
Emdirsün. Ağaç dibinden emdiriyor bir de.
<laughs> Geçen de öyle yaptı o tarafta.
Em oğlum. Em de büyü. Pezevenk. Cingavat. Ay maşallah benim oğluma be. Ay maşallah benim oğluma.
Şöyle yakınlaşayım biraz.
Oğlum sen niye kayboluyorsun oğlum? Sen her gün her gün biz seni mi arayacağız oğlum lan? Tamam hadi em em bir şey yapmıyoruz em. Heh. Em yavrum. Aslan oğlum. Bunlar gene gelmeyecek herhalde bu akşam.
Yok, gelme niyetleri yok.
Aynen. Bak şimdi bütün memeleri yokluyor. Anası da bol sütlü maşallah.
Maşallah maşallah.
Arkadaşlar bir maşallah diyelim. Anasında sağsan 22 litre süt var.
Var.
Sağan yok.
Maşallah.
Sağan olmayınca da buzağı bol bol içsin. Tamam oradan doğru çek canım. Fazla yaklaşma.
Gider değil mi?
Aynen. Çünkü anası şey yapar. Der ki sen benim yavruma mı bir şey yapacaksın?
<laughs>
Anladın? Oğlum sen uyuyor muydun lan? He?
İstirahate çekilmiştir o tarafta o.
Kızım. Kızım. Aklın fikrin hep orospulukta. Geçen gün gene arkandan 4 tane 5 tane danayla geldin. O danalar sana yakışıyor mu kızım? Hiç o danalardan gebe kaldın mı kızım? O danalardan gebe kaldığında hiç böyle güzel bir buzağı çıkar mı kızım senden? He? Oldu mu kızım şimdi o danalardan gelmek? Böyle din. Adam gibi, insan gibi evine gel. Ben böyle anlarım, çağırırım veterineri. Sana güzel bir tohum attırırım kızım. İlla dana peşindesin. İlla danalarından sürteceksin. Orada burada sürttün. 3 gün boyunca. Danalarından. Baba kızına nasihat veriyormuş gibi oldu biraz ama.
<laughs> Evet.
Anladın? Ay maşallah maşallah. Kafayı da şöyle saklamış. Gel şuradan doğru çek. Şöyle arkası arkadan doğru. Heh. Görsünler.
Hı.
Heh. Ay maşallah. Şu görüntü yeter. Şimdi böyle ot varken merada bu hayvanlar gelir mi?
Tabii.
Gelmez tabii. Gelir mi?
Baksana bol yeşillik.
Gelmez. Aynen. Ben olsam ben de gelmem.
Karnını doyurdu. Şimdi gider bir yerde gene yatar. Ya çok sapsalak gelen bir buzağı bu ya.
Anasını takip etse.
Bunu koymasak mı ne yapsak bilmiyorum ki ben. Ama biz bundan daha küçükleri koymadık.
Şöyle
Daha evvel.
Tabii tabii 20 günlükken bıraktı saldıklarımız vardı. Bir sürü.
Değil mi?
Merada büyüdüler ya.
Aynen. Hı.
Bunu biz gene <chuckles> Evet.
Ağzındaki şeye bak. Ayran içeride bıyıklarda kalıyor. Aynı onun gibi kaldı.
Ama kilosu falan da kilosu falan da iyi.
Em, hadi em. Hı? Buzağının mı?
Tabii.
Buzağının kilosu güzel maşallah. Paşanın son oğlu. Bir taraftan da bizi dinleye gavat.
Evet.
Bunları gelmezlerse bunlar bu hafta
Hı hı.
pazar günü bunları toplamamız lazım. Bunları bir toplayalım. Bunları bir kene ilacı yapalım canım.
Tabii. Aynen.
Şimdi diğer inekten bir bakalım kene var mı diye. Buzağıya da çok kene yapışmıştır. Şimdi bu burada tiken arasında, ot arasında yatıyor ya.
Tabii şey keneleri de çoğalmıştır yeşilliklerin içinde.
Yürümüştür yani. Tabii kene çok yürüyor bunlara. Yani kene hastalığına yakalanmasınlar. Ah benim, ah benim yavrum, ah benim yavrucuğum. Ayağında bir problem yok herhalde ya. Öyle basıyor galiba.
Yok. Yok yok.
He? Yumurta gibi benim tosunum da.
Hı hı.
İşte eve gelmeye. Her güzelin bir kusuru var. Bunun kusuru da eve gelmemek.
Gelmemek.
Aynen. Bunun kusuru da bu. Yan bak! Yan bak! Bunun kusuru da bu canım.
Aynen.
Ya kaybedecek. Şimdi 4-5 çakal bir araya geliyor. Anladın mı? Saldırır. Buzağı kendini koruyamaz. Anası yanındayken anası buzağı korur. Anası buzağıya bir şey yapmalarına izin vermez. Anladın mı?
Tabii.
Şu su da her işe yarıyor arkadaş ya. He?
Çok işimize yarıyor. Hele hele hayvanlara bakmaya geldiğimizde falan.
Evin eşeği gibi. Bak şimdi 2 dakikada evden hemen geldik. Aynen. Yan balak. Anam. Benim kızım ne güzel ot yiyormuş benim kızım. Benim güzel kızım ne güzel ot yiyormuş be. He? Ne güzel ot yiyormuş benim kızım. Yan bak kızım benim. He? Otun da nasıl olsa bol değil. Sadece uç, şöyle uçlarını yiyorlar sanki bak şöyle.
<chuckles> Körpe yerleri değil mi?
Aynen şöyle körpe yerlerini yiyorlar.
Alttan bir daha fışkın veriyor. Anladın?
Evet.
Cenab-ı Allah bunları acayip akıllı yaratmış. Kökünden dibinden koparma demiş bak. Ucundan iyi ya. Bir gün sonra iki gün sonra bu tekrar çıkıyor. Tekrar yeşilleniyor burası. Değil mi kızım? Ha? Anam benim kızıma bak. Dur kızım, ağzında ot kalmış ha. Kızım. Sen neredesin? Sen bunları niye eve götürmüyorsun? He? Sürünün lideri sen değil misin? Sürü lideri. Sen sürü lideri değil misin kızım? Sen bunların lideriysen. Burada ne işiniz var sizin? Doğru mu? Her akşam her akşam biz sizi aramaya gelmek zorunda mıyız? Böyle bir mecburiyetimiz var mı? Var diye galiba.
<laughs>
Şöyle bir kene muayenesi yapalım kızım seni bir.
Yap bakayım.
Bir bakalım bakalım kene var mı ya? 15 gün oldu ilaçlayalı ama. Şöyle bir bakalım kızım. Bakalım. Birazcık var gibi. Birkaç tane gördüm gibi kızım. Birkaç tane kene var gibi kızım. Şu yandan da bakıvereyim yavrum. Ha. Anam. Güzel bir tohum attık bu sefer buna. Bakalım inşallah aldı yani tuttu, tohum tuttu. İnşallah güzel bir buzağı yapacak. Paşanın anası bu arkadaşlar. Sakatlanan paşanın anası bu. Kaliteli bir inek. Birinci sınıf A kalite bir inek. Böyle 10 inek, <laughs> böyle 10 ineğin olsa yeter.
Hı hı. Yeter. <laughs>
Aynen. Senede 10 buzağı versin. Bir de şöyle bir maşallah diyelim buna. Bu ineğin şöyle bir özelliği var. Doğurduktan sonra 20'sinde değil mi? 20'sinde tekrar goveli arkadaşlar.
Evet. Tabii. <laughs> Seri üretim.
Aynen. Yani sene damcı derler bizim burada. Yani her sene bir buzağı veriyor. Şimdi normalde mesela 9 ay 10 günde işte 10 ayda falan doğuruyorlar. Aradan 4 ay geçiyor, 5 ay geçiyor. Zor guveliyor hayvan. Tekrar tohumlanıyor. Bir 9 ay 10 gün işte 9,5 ay 10 ayda öyle koy 14-15 aya buluyor. Ama bu 12 ayda bir yani her sene bir tane buzağı veriyor yani. Bunun maşallahı var bunun. Benim yavrucuğumun maşallahı var. Bir taraftan yerim, bir taraftan giderim de ya.
Şimdi inek var, inekçik var. Bak şu da inek. Bakarsan yani. İnek dersen. Ben şu kütüğü buradan nasıl alabiliriz ya?
Yani biraz zor.
Canım bunu kes işte. Tamam mı? Bunu kesmek normalde yasak. Bunu kim kesti bilmiyoruz. Bu gavlanga ağacı. Bu çok sağlam bir ağaç bu. Anladın mı?
Evet.
Acaba bunu ormancılar mı kesti?
Onu bilmiyorum.
Kökünü böyle bıraktılar mı?
Gövde ne kadar kalın.
Ne yaptılar bilmiyorum. Ama bunu diyor ki ben şöyle büyük bir motor götürsek. Arkadaşlar çok büyük ya. Bildiğiniz gibi değil. Bak şuradan doğru bir çeksene. Şuradan doğru bir çek. Genişliğini göstereyim bak. Bak. Gördünüz mü? Vallahi bunda var ya iki kışlık odun var ha canım.
Var.
He?
Rahat yeter.
Bunu neyle kesecek? Bunu kesen motoru icat edildi mi ki acaba ya? Bunu kesebilecek.
Benim bildiğim icat edilmedi.
He? Ama bunu bizim traktör çeker. Şimdi traktörle çeksek evin onlara başımıza bela olur bu.
Tabii.
Evin orada. Anam yeni motor almış şu kadar.
Kim kesti acaba? O küçük dalları kesmek için.
Ancak bunu şey yapar o zedele.
Evet.
Anladın mı? Bunu nasıl buradan kesebiliriz? Nasıl alabiliriz? Bunu motoru yatımlı yatımlı yapsak şöyle.
Zor.
Zor. Yani şöyle şöyle parçalasak. Bu odun işinden anlayan arkadaşlar bize bir yorum yazsın bakalım. Bunu buradan alabilir miyiz? Kaldırabilir miyiz? Ağaç kesilmesine çok karşıyım özellikle.
Ben de.
Yani bir ağaç kim bilir kaç, tabii kaç yılda büyüyor.
Bir ağaç kaç yılda büyüyor.
Bak, bak şuranın ambiyansına bir bak. Bak şöyle bir çevir.
Şu güzelliğe bak.
Şimdi şuraya köprü yapılıyor.
Bol oksijen.
Yarın bir gün buralar belediyeye geçer. Şimdi şurada ne kadar ağaç varsa bunlarda ağaç mı ağaç kalmaz. Anladın mı? Yani şu günlere iyi bak. Bu günleri ilerleyen zamanlarda <laughs> göremeyebilirsin yani. Öyle söyleyeyim sana. Bak şu ağaçlık ortamlara şöyle iyice bir bak. Ne kadar güzel bak.
Yeşillik gibisi yok.
Aynen öyle. Bak şurada bir tane kendiliğinden yıkılmış bir tane var. Yani bunlar gelmeyecek.
Gelmeyecek yok. Gelme niyetleri yok.
Aynen. Bunlar gelmeyecekler. Şurada otlamaya devam ediyorlar.
Oraya gittiler bak.
Şu buzağa son kez bir daha bir bakalım.
Bir kısmı şurada.
Buzağı nerede, anası nerede? Bir de bu anasını, tamam anasını bırakıyor da anası bunu neye bırakıyor?
Önümüzde buzağı Cengiz gördüm. Bak orada.
Tamam, bunlar ağaç aralarında bugün herhalde konaklayacaklar bu gece.
Evet.
Zaten bu ağaç araları da ahır gibi, gördüğün gibi.
Öyle görünüyor.
Şimdi adam inek var ya, satılır. Simental'de ya. Bir gidiyorum şöyle bir inek. Anladın? Hani dayı simental diyorum işte de ya. Anladın? Dayı bu simental mi diyorum? Rengi de sarı beyaz. Sarı beyaz ama bu simentalin şeyi
<laughs> Yanından geçmemiş.
yandan yemişi. Anladın mı?
<laughs>
Yani şimdi bu orijinal simentalle bunu aynı paraya veririm adam. Değil mi?
Tabii.
Bak anası oradan gidiyor. Danası şurada bak. Oğlum ananı takip et. Ananı takip et.
<laughs> Ne yaptın?
Bunlar dün akşam da buradaydılar Tanrı. Buraya geldiler dün akşam. Bunların konaklama yeri herhalde burası. Dün akşam da ben buzağı bulduğumda buraya çekti.
Öyle görünüyor.
Buraya geldiler.
Burada mıydı?
Aynen. Hadi gidelim.
Gidelim.
Danalarımız var. Danalarımızı yemleyeceğiz daha.
Evet.
Yem yapmamız lazım. Büyük ihtimalle yem bitmiştir.
Saman koymamız lazım. Ot balyası koymamız lazım.
At. Yok muydu?
Yani saman koymamız lazım.
Ot saman koyuyoruz.
Yoktu.
İş bitiyor mu? Bitmeye. Anladın?
İş bitmez.
Bu dünyada iş ne zaman biter?
Ölünce biter.
Ölünce biter. Bu sefer de öbür dünyada başlar.
İşte annemin bir lafı var. Ölmeyince iş bitmez derdi.
İşte öldükten sonra da bitiyor mu bitmiyor mu onu bilmiyoruz ki.
Onu bilmiyoruz. Orası karanlık.
Aynen onu <laughs> Cenab-ı Allah biliyor. Belki öbür tarafta da çalışacağız, bir şeyler yapacağız. Belki öbür tarafta da boş durmak yasak. Hadi gidelim.
Gidelim.